Masterchef Alper'den Türkiye'yi şok eden o hamle. Yemeğe tekme mi attı? Mehmet Şef'in fragmanda kızdığı yarışmacı Alper miydi? Alper'in Masterchef hayatı sona mı erecek? Alper diskalifiye mi oluyor? Fragmanda tekme attığı şey bakın aslında neymiş? Tüm Masterchef severleri ayağa kaldıran o detay. Yoksa gerçekten böyle bir hata yapmış olabilir mi? Alper Nimet'e mi vurdu? Tüm sosyal medyayı çalkalayan o görüntüler. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te en çok beklenen şeyler genellikle fragmanlar oluyor. Fragmanlarda bir hayli merak ettirici unsurlar yer aldığı için YouTube'da en çok izlenen videolar genellikle fragmanlar oluyor. Bu haftanın fragmanı da yayınlandığında bir hayli eleştiri konusu oldu. Alper haftanın ilk dokunulmazlık oyununda bir yere tekme atıyor. Ondan sonra şefler bağırmasıyla birlikte Alper içeriye gidiyor. Ve ardından şefler ona bazı şeyler söylüyorlar. Alper sonrasında yere çökerek ağlamaklı bir şekilde dururken fragman orada kesiliyor. Bazı Masterchef severler izledikleri bu görüntülerde Alper'in yemeği yanlış yaptığı için yemeğe doğru tekme attığını, Nimet'i tekmelediklerini iddia ettiler. Sosyal medyada bir sürü Masterchef sayfası Alper'in yemeği tekmelediğini söyledi. Fakat olayın aslı böyle değil. Zaten fragmanı dikkatli izleyenler fark eder ki Alper tekme attıktan sonra bir metal sesi geliyor. Yemeği yapamadığı için kızıp tezgaha doğru bir tekme savurdu. Bu da doğru değildi belki. Bu ayrı bir tartışma. Ama Alper yemeğe tekme atmış gibi lanse ederek onu linç ettirmeye çalışmak gerçekten çok kötü bir şey. Yani söylenenler tamamen yalan. Alper'in tekme attığı şey yemek tezgahı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Alper yemeği tekmeledi diye iftira atanlar neyi amaçlıyor olabilir? Düşünceni yorumlarda paylaşmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim.